Evet. Burada bir arkadaşımız var. Ortaya karışık. Bunları yapacağım. Evet, şimdi ortaya karışık YT. Bir herhalde Roblox'ta da ortaya karışık YT. Ortaya karışık YT, tamam. Tamam, şimdi ortaya karışık YT hemen bakalım. Ortaya karışık YT bakalım. Ortaya karışık YT bakalım. Hemen yazalım. Ortaya karışık. Herhalde şey diyor. Evet. Bakalım. Ah. Ortaya karışık YT arkadaşımız. Evet, burada. Şimdi bunu arkadaşlar ekleyeceğim. Ama ortaya karışık YT'cim. İsmini şu anda bilmiyorum bu yüzden. Ben bunu ekleyeceğim. Ama senin kabul etmen gerekiyor. Unicorn Asya kabul etmedi şu anda. Yani görmedi herhalde beni. Şu anda seni ekleyeceğim. YouTube'un da varmış herhalde. Ona da abone olmamı istemişsindir belki. Bilmiyorum. Ama belki kabul edersen ben de seni arkadaşlar almış olurum. Şu an seni ekleyeceğim. Ortaya karışık YouTube varmış. Onu hemen ekleyelim. Ortaya karışık eğer kabul edersin tabii ki de yapacağım. Biliyorsunuz ki burada ben yorum yaptım. Ben hemen ortaya karışık bulmaya çalışacağım. En güzel ortaya karışık 4 tane yorum varmış. Robux atar mısın? Hesabım ortaya karışık falan bir şeyler yazmışlar.
Yorum yapmış birisi. Abone oldum. Roblox adım OrtayaKarisikYT yazmış. Bu arkadaşımız, bakalım, anlamadım kime yaptı, kime ne yazdı. Videoda OrtayaKarisik diye bir ismi var. Ama ismini de öğrenirsem sevinirim arkadaşlar. Ve yani siz söylüyorsanız tabii ki ben eklerim sizin için. Hatta beraber oyunlar da oynarız. Videolar çekeriz. O yüzden ama hem Roblox adınızı hem de oynamamı istediğiniz oyunları yazıp bir de kendi isminizi yazmanız yeterli. Çünkü bazen ben sizin isminizi söyleyip belirtiyorum. Bu yüzden bunu yapmanız yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi ona istek attım. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.